Selamlar herkese. GoPro'mun bataryasında bir sıkıntı olduğu için dört gündür video kaydedemedim. Bu sürede de bir arkadaşım benimle beraberdi. Şu an Marmaris'teyim. Kuşadası'nı es geçtim. Yani Kuşadası'na gittim ama çok güzel bir yer yoktu. Burada süper bir yer buldum. Sarı Dana Koyu adı. Çamların altında çok güzel bir yer. Gölgelik. Önünde hemen deniz var. Mis gibi. Aslında Sarıdana Koyu şu karşısı olarak geçiyor. Hatta şurada bir karavan var. Şurada biri var. Şurada bir iki çadır var. Burada kimse yok. Daha iyi. Çadırımı şuraya kuracağım. Hem rüzgar buradan geliyor. Gece rüzgarı keser. Şıngırdamaz çadır. Daha iyi. Süper bir yer. Dağların içinde çok güzel bir koy. Gerçekten çok güzel. Direkt buradan denize girebiliyorsunuz. Orası biraz daha kumlukmuş. <coughs> Deniz buradan böyle gidiyor. Anlamadım yani, yukarıdan göl gelmiyor. Buradan deniz gidiyor koydan beraber. İlginç biraz. İlerisini merak ettim. Mükemmel bir yer. Gerçekten kuş sesleri, bolca kuş sesleri ve deniz dalga sesleriyle ruhu arındırma, dinlendirme yeri. Buradan böyle koylardan devam edeceğim. Marmaris'te bolca koylar var. Bu arada e, burada yakında bir yerde şu üst tarafta kalıyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi var. Varmış yani. Ne yazık ki girişte jandarma kontrolü, her yerde kameralar, özel güvenlikler. Yazın hatta buraya kadar size jandarma eskortluk ediyormuş. Külliyeye falan gitmeyin diye. Külliye biraz yukarıda zaten. Yani koy birazcık sıkıntılı o yönden. Tanıdığınız falan varsa bir şekilde tabii halledebiliyorsunuz da. Yoksa birazcık sorun olabilir. Kamp yapmak, ateş yakmak yasakmış. Ama herkes yapıyormuş. Drone videolarıyla eşlik edeceğim. Yemek yaparken belki video çekerim. Hiç yemek videosu çekmiyorum. Geldim zaten. Dün gece biraz karışıktı. Oraya hiç girmeyeyim de. Buraya geldim sabah on gibi falan. Açtım, kahvaltı ettim, bir kahve yaptım kendime hızlı bir şekilde masaya kurup. Şimdi çadırımı kuracağım şuraya. Şurada ateş alanı var. Ateş yakmam zaten. Yakarsam şu önde bir, iki, iki, üç tane daha yer var. Oralarda da yakabilirim de pek yakacağımı sanmıyorum. <clears throat> Yanımda birazcık kuru odun hep taşıyorum.
Yağmur ihtimaline karşı tutuşturmak için işte mangal yakılabilir, ateş kutum var yemek pişirmek için o olabilir, tüpte bir arıza çıkabilir vesaire. Kuru odun biraz taşıyorum nasıl olsa arabada yer var diye. Böyle hasıra sardım onları. Yumurta kolisi gene işte kağıt niyetine. Önümüzdeki birkaç gün hava kapalı gösteriyordu. İnşallah kapalı olmaz, bakalım meteorolojiye belli olmuyor. Burada birkaç video da çekebilirim. İstediğim videoları. Görüşmek üzere. Yemek yapmaya başladım. Bugün kuzu kuşbaşı yapacağım. Ocağın altını çok kısık açtım. Şimdi yavaş yavaş kavruluyorlar. Daha doğrusu kavrulmuyorlar. Önce suyunu bırakacak. Suyunu bıraktıktan sonra yağını salacak ve en son kavrulacak. Bu tabii en az bir saat kendi suyunu kay-, e, salıp yavaş yavaş bir pişmesi lazım. Lastik gibi olmaması için etin. Gerçi kuzu eti çok lastik gibi olmayacaktır. Hızlı pişse bile ama güzel güzel pişsin kavurma gibi. Suyunu bıraktıktan ve kendi yağında kavrulduktan sonra soğanı ekleyeceğim. Şimdiden eklersem soğan tamamen kaybolur içinde. Biraz soğanı kavurup yağıyla beraber en sonda domatesleri ekleyeceğim. Ve güzel böyle biraz sulu domatesli bir kuzu kavurma yapacağım. Domates soyuyorum. Yemeğin içine kötü oluyor çünkü. Tabii bıçak kendi olduğu için kesmekten çok biraz yarıyor. Kalın bir bıçak. Ağzı biraz ince, onun avantajı var. Tahtam da çok güzel. Pembe ne yazık ki. on gün boyunca tahta alacaktım. Kesme tahtası unuttum diye diye. En son İzmir Dikili'de bir tane bir milyoncu gördüm. Orada da bir tek bu renk vardı. Ne yazık ki aldım. İş görüyor. Arkadaş da ben de yeni gelin gibi pembe almışsın diye dalga geçip durdu. <clears throat> Çaydanlık ses yapıyor. Bunu böyle koyayım. Bıçak tabii bir şef bıçağı gibi uzun olmadığı için şey yapamıyorum. Daha zaten bunların hepsi içinde kaybolacak. Domatesi tabağa doğrayabilirim. Bunu yıkamıştım. Maşallah domates de suluymuş. Normalde ben Çanakkale domatesini, pembe domatesi aşırı severim ama mevsimi geçmiş, hiçbir yerde yok. Çanakkale'deyken de birçok yere sordum ama hiçbir yerde yoktu. Tabaklar plastik olduğu için burada da doğrayabiliyorum. Dipleri zaten hep çizik. Sürekli bunlarda bir şeyler doğruyorum. Bunları da Decathlon'dan almıştım yıllar önce. İş görüyor. Yani kampta ya metal ya da plastik kullanacaksınız. Yani cam, bilmem ne, porselen o tarz şeyler olmuyor ne yazık ki. Domatesi de arabayla sanırım iki tane ıslak mendil aldım. Çöplerimizi doğaya atmıyoruz arkadaşlar. Kamu spotu. Çöplerinizi toplayın. Hepsini bir yere. Giderken çöpe atın. Burada şansıma çöp bidonu var kocaman. Olmasa da alıyorsunuz, poşete dolduruyorsunuz, ağzını bağlıyorsunuz ve yanınızda taşıyorsunuz arkadaşlar. Çöp görene kadar iki saat, üç saat, iki gün fark etmez. Yani doğaya atmıyorsunuz asla. Yanınızda taşıyacaksınız. İki tane iç içe poşete koyun. Suyu akıyorsa suyunu dökün. Öyle taşıyın yanınızda. Suyunu saldı. Daha hala kırmızılar tabii pişmediler. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir saat falan böyle kendi suyuyla yavaş yavaş pişecek kısık ateşte. Suyunu çektikten sonra da yağ ile beraber kavrulmaya başlayacak. Soğanları ekleyeceğim. Soğanları biraz kavurup e, baharatlarını ekleyeceğim. Sonra domateslerini ekleyeceğim. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere, devam ettireceğim.